Ver şunu.
Vermem.
Kurabiye yapacağım.
Kahvaltım bitmedi.
Ver dedim.
Nasıl yap?
Lunasız yapamam.
Biri mi gelecek?
Sana ne?
O gelecek değil mi?
Evet, o gelecek.
Bir şartla. Ben de sizinle oturacağım.
Senin ekmeğin niye bu kadar güzel? Çünkü üstünde Luna var. Peki benim kurabiyelerim niye bu kadar güzel? Çünkü içinde Luna var.
Önce şarkı.
Ala Luna, ala Luna.
Olmadı bir daha.
Yoksa siz Luna'yı sadece kahvaltıda mı kullanıyorsunuz?
Bir patates, bir sen, bir de Luna. Bak neler oluyor. Dilimle, fırınla, Luna'la. Luna. Mis. İyice yayılsın. Bir de peynir ekle. Sonra renkler birbirine karışsın. Luna'yla duramazsın. Ah o var ya. Taçlandır Luna'yla. Fındık ve ceviz yağlarıyla Luna içindeki yemek aşkını körükler.
Anneme bazı şeylerin değiştiğini anlatamıyorum. Bizim her şeyimiz farklı. Tempomuz, zevklerimiz, ne bileyim beslenme anlayışımız bile farklı. Bizim evde her şey pratik. Luna tam bana göre. Bilmiyor musunuz? Luna margarin. İşte Luna bu. Çok hoş bir kutusu var. Buzdolabından çıkarıyorsun, yumuşak, çok da lezzetli. Annem, televizyona çıkarken giyecek doğru dürüst bir kıyafetin yok muydu diyor.
Luna margarin.
Bizim seçimimiz.
Siz hala annenizin margarinini mi kullanıyorsunuz?
İşte yepyeni bir Alaluna lezzet. Peynirli kır salatası. E ama buna zeytinyağı lazım. E işte yeni Luna zeytinyağı. Aa! Zeytinyağlıların tadı artık Luna ile çıkacak. Yoksa siz hala denemediniz mi? Aşk olsun.
İçinde çıtır gofret.
Nefis karamela, üstünde sütlü çikolata, Ülker Luna! Dikkat, Luna'da hayat var.
İçinde çıtır gofret.
Nefis karamela, üstünde sütlü çikolata, Ülker Luna! Dikkat, Luna'da hayat var.
Bir gün bir markete gireceksin. Karşına yeni Luna çıkacak. Belki elini uzatacaksın. Birlikte eve geleceksiniz. Tadını çok seveceksin. Ama asıl bedenin onu çok sevecek. Doğanın mucizesi fındık ve ceviz yağlarıyla yeni Luna. Yoksa siz hala...